Rüya üzerine çok atıfta bulunulmuş bir şey. Yani sanki çok önemli bir şeymiş gibi.
Bir haberci midir nedir mesela?
Böyle bakıldığında bu rüyayı anlamlandıran insanlar genelde mevcuttaki, değil mi, gündelik hayatlarındaki pratiklerle anlamlandırmaya çalışıyorlar. Oysa rüyanın iki tane çok temel özelliği var. Bir tanesi anlamlı rüyalar.
Evet.
Çok az rüyamız anlamlıdır ve genelde bunlar non-R E M rüyalar. Yani yorgunken gördüğümüz rüyalar.
Hı hı.
Mesela burada şey deniyor. Bir problemi çok fazla düşünürsen, istihareye yatmak falan denir mesela, değil mi?
Hı hı. E, yok, evet.
Yani böyle kafanda o problemle yatarsan o beyin bunu çözmek için uğraşır ve onunla ilgili bir takım çözümlere erişebilirsin.
Hı.
Bu bence mekanik bir çıktı.
Hı.
Çok kaygılıysan duygu durumunla, psikolojik süreçlerinle alakalı rüyalar görebilirsin. Bu da işte kapı kapanmıyor, pantolonumu giymedim, sürekli bir yere koşuyorum.
Hı hı.
Ortak atalardan görülen rüyalar var. Mesela herkes yüksekten düşüyor. Bunun sebebini şey olarak söylüyorlar. Atalarımız eskiden ağaçlarda yatıyorlardı yırtıcılardan korunmak için. O yüzden hepsi uykusunda düşüyor ve onların hepimizin beyninde bilinç, bilinç dışında bu kodlu deniyor.
İlginç. Peki tamam. <laughs> Çok ilginç.
Bir de saçma rüyalar var. Mesela gün içerisinde ben onun maskesini gördüm, orada bilinçaltı yazıyor, orada kırmızı bir tişört var. Kırmızı bir maskeyle bilinçaltına yolculuk yapıyor falan gibi böyle onları birleştirdiğim rüyalar görebilirim.
Evet.
Bunlara da R E M rüyaları deniyor.
Evet oluyor. Hı, onlar oluyor.